Ve Cengiz Holding'i buradan kovalım. Yoksa sonra pişman olsanız dahi bu bölgede insan gibi sağlıklı yaşayamayacaksınız. Çoluk çocuğunuz hastalanacak, torunlarınız sağlıklı büyümeyecek, kanser hastalıkları artacak ve böylece bölge tamamen yok olacak.
Zehirli madene hayır diyoruz.
Yani eğer bu maden ocağı açılırsa siz burada böyle rahat rahat oturup hiçbir şey satamayacaksınız, hiçbir şey alamayacaksınız.
Ürünleriniz mahvolacak.
Bak bunu bilin. Çocuklarınız ama işte bu bölgeye geliyor adam burayı sizi zehir edecek.
Gelecekler işte buraya.
Burada çocuklarınız, torunlarınız sağlıklı büyümeyecek. Yeraltı kaynaktaki sular zehirlenecek. Hepiniz hastalanacaksınız. Hepiniz kanser olacaksınız. Hayvanlarınız, ormanlarınız yok olacak. Seralarınız kuruyacak. Onun için burada biz böyle bir mücadele veriyoruz. Sizler de buna sahip çıkın. Özellikle kadınlar. Eğer buna sahip çıkarsanız Cengiz Holding buradan arkasına bakmadan kaça kaça gider. Biliyoruz.
Ne olacak? Ziyan olacak. Herkes kuruyup kalacak.
Evet.
Dağında, bayırında, çayırında.
Evet, yengem alkış, teyzem alkış.
Toz içinde kalacak.
Alkış.
Her şey toz içinde kalacak.
Evet.
Satarım. Bir kilo pamuk satardım, bir kilo kabak satarım. Git neleri gideceksin. Lazım değil bizim maden altın nelerden çıkacaksın çıkarsın. Biz ne yiyeceğiz bu derede?
Bravo.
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 Zaten deremiz o kışın gözün biz otura otura gaza gaza her şeyi yiyoruz. Ne bu kadar? Altın maden çıkacakmış da.
Bravo.
Nereden çıkacak? Biz ne yapacağız altına? Biz dokunmuyoruz bile. Lazım değil.
Topraklarımızı zehirlemesinler.
Lazım değil. Bizim koca deremiz. Biz 6'da gidiyoruz da 10, tam akşam 8'de geliyoruz. Ben 70 yaşındayım. O seneden beri yer kazıyorum ben. Ne mi lazım?
Yengem konuş.
Bizim burada bir şey
Bak şimdi konuş.
Aa, öyle bu ne altın çıkacakmış da bizi mahvedecekmiş de sakarımız zaten sakarımız kesildi. Biz ne yiyeceğiz o zaman?
Aynen. Doğru, doğru. Biz de sizin gibi düşünüyoruz.
Biz bu bak dur Nallıhan'dan, bak dur Nallıhan'dan Söğüt'e kadar biz ne yiyeceğiz?
Biz de sizin gibi düşünüyoruz. Aynen. Aynen.
Yabancı bir
Aynen.
He?
vatandaş geliyor, salçalık domatesin var mı?
He? Ne istiyorsa?
Var abi. Kaç para? 30 lira. Bana 300 kilo ver.
Aa, ne bu be?
Bu olay bittiği zaman ben
İşte bu.
Ağzına sağlık.
nereden vereceğim bu vatandaşa?
Ya ne olursun?
Ağzına sağlık anne.
Aynen.
Hayır.
Evet, biliyorsun yani olayı biliyorsun.
İstemiyoruz biz istemiyoruz.
Evet, aynen.